Kısırlaşmış, yarası kötü durumda biraz.
Dikiş mi at- atmış?
Yok, dikiş atmamış ama kızarmış. Bir tane daha var aynı durumda. İki gözü de buğulu bir şekilde içeride.
Oh my God. Bu bizim künye de deli ya.
E, bu arada tabii e, bakım evinde sel felaketi oldu. E, ondan dolayı bir sürü canlarımızı kaybettik. Diğerlerini buraya aldık kendi imkanlarımızla. Sağ olsun e, Altınordu Ordu Belediyesi de geldi, bize bazı katkılarda bulundu. E, tekrar e, Altınordu Belediyesi'nden e, bize ekiplerini yollayan e, Aşkın e, Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi borç biliyorum.
E, Arhavi'deki sel felaketini öğrenir öğrenmez işte Artvin'den e, organize olup e, buraya gelmeye çalıştık. İki arkadaş gelebildik. E, mama desteği gerekiyordu çünkü hayvanların beslenme durumu yoktu. E, bu süreçte bugün yanımıza e, Altınordu Belediyesi'nden e, desteğe gelen arkadaşlarla birlikte yine yaklaşık dokuz köpek e, civardan e, kurtarmış olduk. Şu anda bu alanda e, kötü bir alan ama e, korumaya aldık bu arkadaşlar e, şey canlarımızı. Bu arkadaşlarımızla birlikte Altınordu Belediyesi e, ekipleriyle birlikte bu hayvanları bugün burada besledik. Kendilerine teşekkür ediyoruz. E, e, belediye başkanımız e, Aşkın Tören'e de e, bu anlamda destekleri için, gelen arkadaşlara da emekleri için çok teşekkür ediyoruz.